Neydi bu şimdi Asiye? Ha? Bu Mahir denen herif içeride kızımın gözünü boyamaya çalışıyor. Sen de buna izin veriyorsun. Helal olsun.
Ne diyorsun Cemal sen ya? Ne diyorsun ya? Mahir Nergis üzülmesin, kırılmasın diye elinden ne geliyorsa yapıyor. Çırpınıyor adam. Onun sayesinde biraz yüzü gülüyor kızımın. Ne yapayım? Ha? Ne yapayım? Yapma Mahir, sevinmesin ya benim kızım mı diyeyim? Ne diyeyim?
Onun bir babası olduğunu söyle. Tamam. Biraz saygılı olsun. Nergis'in babası gibi davranmasın.
Ölmüş bir babaya saygı duyulur Cemal. Çocuklarını terk edip gitmiş bir babaya değil. Sayende Nergis yaralı bir kız oldu. Mahir de biraz olsun onun yaralarını sarmaya çalışıyor. Ama tabii sen bencil bir insan olduğun için bu durumda bile sadece kendi hissini önemsiyorsun. Bravo.
Çünkü izin vermiyorsunuz Asiye. Ben kızımın yanına bile yaklaşamıyorum ya. Neden bana bir şans vermiyorsunuz Asiye?
Sen o şansı kaybettin çünkü. Delireceğim Cemal, vallahi delireceğim ya. Biz senin karşına çıkmasak sen bu çocukları önemsemiyordun ki. Her seferinde nasıl karşıma geçip bunları söyleyebiliyorsun ya? Vallahi kafayı yiyeceğim.
Helin. Ha ben çıkıyorum. Vallahi çok sıkıldım. Zaten burası da bitti. Birkaç işim var, onları halledeceğim. Hadi evde görüşürüz.
Anneciğim.
Uzun, oh.
Anne babam nerede?
Harun Bey'le biraz işi varmış, gelecek sonra.
Ama uçurtma.
Oğlum geç kalmayacağım dedi.
Uçurtma uçurtma diye tutturdu 40 saattir.
Gülsüm yenge, ben mi seni üzdüm? Ondan mı ağlıyorsun?
Olur mu hiç öyle şey Uğurcuğum?
Gülüm, bak habire dolduruyorsun gözlerini. Çocuk da üzerine alındı. Alican abin gitti ya, ona üzülüyor, sana değil.
Ne bileyim evde sofrada falan yok ya böyle içim tuhaf oluyor daha alışamadım.
Normal. Zor tabii alışması.
Ya gülüm, iki adımlık yol ya. İstersen atlayıp gideriz. Ama orada da böyle ağlama ha. Ondan sonra çocuk üzülecek.
Yok yani keyfi yerinde mi o da bizi özlüyor mudur diye merak ediyorum sadece.
Genç çocuk. Şimdi orada derslere gömülmüştür. Bir de arkadaş falan edindiyse artık.
Ne yani çoktan seni unuttu mu diyorum bana Fikret?
Hayır unutmamıştır.
Yani anneler babalar cennete gitse bile çocuklar onları hiç unutmuyor. Ben babamı hiç unutmadım.
Oğlum sen ne diyorsun? Allah korusun sen ne diyorsun? Senin annen baban hayatta ya.
Uğur amcacığım sen bunu televizyondan falan mı duydun ha? Hani senin baban Mahir yaşıyor ya değil mi? Hı? Ya bütün gün anamın yanında böyle kadın programlarını izliyor, ondan çocuk böyle oldu.
Ay söyleyelim de o zaman izletmesin yani çocuğa. Korktum bir an yani ne diyor bu diye. Yengeciğim, annem baban hayatta yaşıyorlar. Sen aklından at onları. Yani ne duyduysan artık programda.
Tamam Gülsüm yenge.
Gülsüm hadi bir Alican'ı arayalım. Bak böyle söyleyince özledim oğlum.
Arayalım. Ama şey görüntülü arayalım. Fikret bir yüzünü göreyim kuzumun. <laughs> Hadi gel.
Öyledir.
Oğlum dikkat etsene. Anlayacaklardı neredeyse.
Yani ben dikkat ediyorum zaten. En güzel rolü ben yapıyorum. Sadece öyle ağzımdan kaçtı.
Tamam peki.
Anne, polis amcalar hala bizi arıyor mudur?
Arıyorlardır anneciğim.
Yani ben unutmuşlardır diye düşünüyorum. Aramıyorlardır.
Sen merak etme. Burada Mahir abinin yanında biz güvendeyiz, tamam mı?